Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 126, 127, 128 TUNA Yayınları. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Oyun Oynarken Güvenliğimize Dikkat Edelim Metni Etkinlik Cevapları sayfa 126'dan 128'e kadar. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Oyun Oynarken Güvenliğimize Dikkat Edelim Metni Etkinlik Cevapları. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 126, 127, 128. Soru: Oyun oynarken arkadaşımızın bize nasıl davranmasını isteriz? Kısa cevap. Oyun oynarken arkadaşımızın bize hoşgörülü, saygılı ve kibar davranmasını isteriz. Uzun cevap. Oyun oynarken arkadaşımızın bize güzel davranmasını isteriz. Arkadaşımızın bize karşı saygılı, hoşgörülü ve anlayışlı olmasını isteriz. Bir hata yaptığımız zaman bize kızmadan uyarmasını, bir sıkıntı çıktığı zaman hoşgörüyle karşılamasını, yenildiğimiz zaman bizi teselli etmesini ve başarıya ulaştığımız zaman ise takdir etmesini isteriz. Bizim bunları istediğimiz gibi arkadaşımızın da kendisine böyle davranılmasını istediğini unutmamalı, ona bu şekilde davranmalıyız. 3. Sınıf Hayat Bilgisi TUNA Yayınları Ders Kitabı sayfa 128 cevapları. Etkinlik yapalım. Soru: Aşağıda verilen resimleri inceleyelim. Resimdeki çocukların güvenlik amacıyla alınması gereken kurallara uyup uymadıklarını söyleyelim. Çocukların doğru ve hatalı davranışlarını noktalı alanlara yazalım. Cevap: 1. Resimdeki çocuk trafiğe kapalı bir alanda kask ve dizlik ve dirseklik ile koruma önlemlerini alarak oynamakta ve kurallara uyarak doğru yapmaktadır. 2. Resimdeki çocuk insanların yürüdüğü yerde kaykay sürmekte ve onları rahatsız ettiği halde aldırış etmemekle kurallara uymamış yanlış bir davranışta bulunmuştur. 1. Oyun oynamak için uygun alanlar nelerdir? Kısa cevap. Oyun oynamak için uygun alanlar trafiğe kapalı olan ve oyun için ayrılmış park, bahçe gibi alanlardır. Uzun cevap. Oyun oynamak için uygun olan alanlar trafiğin olmadığı ve rahatça oyun oynamak için ayrılmış olan çocuk parkları, çocuk bahçeleri, trafiğin geçmediği boş alanlardır. Bu alanlara trafiğe kapalı olduğu için dikkat etmemiz durumunda herhangi bir kötü durumla karşılaşmayız. Ve çocuklar oyunda olsalar bile güvenlik önlemleri aldıktan sonra kaza yaşama riskleri düşüktür. 2. Bisiklet, kaykay, paten kullanırken nasıl giyinmeliyiz? Kısa cevap. Bisiklet, kaykay, paten kullanırken kask, dirseklik ve bileklik takmalıyız.
Uzun cevap. Bisiklet, kaykay ve paten kullanırken düştüğümüzde ciddi yaralanmalar yaşamamak için koruyucu önlemler olan kask, dirseklik, bileklik takmalı, kurallara dikkat etmeliyiz. Ayağımıza dolaşacak kıyafetler giymemeye çalışmalı. Düşme durumunda yaralanmayı azaltmak için uzun kıyafetleri tercih edebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.